Ve merakla beklenen liseye geçiş sınavı sonuçları açıklandı. 36 ilden 97 öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak 500 tam puan aldı. Şimdi ise artık sıra tercih yapmakta. Öğrencilerin aklında birçok seçenek var. Resme ve müziğe ilgi duyanların tercihi ise biraz daha farklı. Onların tercihi genelde güzel sanatlar liseleri. Arkadaşımız Meryem Naz o liselerden birine, Bakırköy Güzel Sanatlar Lisesi'ne gitti ve özel yetenekleri olan öğrencilerle bir araya geldi.
Kendinizi çiziyorsunuz sanırım.
Evet.
Hemen saçlardan anladım ben.
Daha tabii surata tam olarak geçemedim. O yüzden pek benzetemedim.
Kaval enstrümanı çalıyorum, üflemeli enstrümanlardan. İleride de inşallah konservatuvarda çalgı eğitimi bölümü düşünüyorum.
Birbirinden güzel tablolar, yetenekli gençlerden kulağınızın pasını silen performanslar. Onlar belki de daha yeni keşfettikleri yeteneklerini Bakırköy Güzel Sanatlar Lisesi'nde geliştiriyorlar.
İşte geleceğin orkestra şeflerini, ses ve saz sanatçılarını yetiştirip buradan başarılı bir şekilde mezun etmek hedefindeyiz.
Burası Bakırköy Güzel Sanatlar Lisesi'nin resim bölümü ve öğrenciler burada eğitmenleri eşliğinde fırçalarını, kalemlerini kullanarak muhteşem eserler ortaya koyuyorlar.
Geliştikçe insan daha iyi hissediyor kendini.
Ne çizdiniz?
Kendimi çizdim.
Çığlık tablosunu resmetmek zor değil mi?
Zor ama yani bakarak elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum.
Temel sanat eğitimi dersiyle eğitimlerine başlıyorlar 9. sınıfta. Daha sonra tuvaldir ve benzeri çalışmalar yapıyorlar.
Burası da Bakırköy Güzel Sanatlar Lisesi'nin müzik bölümü ve öğrenciler burada Batı müziği, Türk müziğine dair her şeyi çalıyorlar.
Yabancı müzikler de söylüyorum daha çok genelde. Türküler de söylüyorum.
Ne kadar sürede böyle çalmayı öğrendin?
Yani 3-4 ay oldu yani.
Bu lisede özel öğrenciler de var. Onlardan biri Ali Ateş. Ali görme engelli ve kaval çalıyor. Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisi olabilmek için iyi puan almanın yanında yetenek de olmazsa olmazlar arasında.
Ben çok severim. Yani zaten severek yaparım. Bağlama çalıyorum. Kaval var. Piyanoya yavaş yavaş başladım.
Devlet konservatuvarının bölümlerine girebilirler. Onun haricinde eğitim fakültelerinin ilgili bölümlerine girebilirler. Müzik öğretmeni ya da resim öğretmeni olarak yetişebilirler.